Herkese merhaba. Analitik geometri ile ilgili güzel bir soruyu çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Şimdi bu soruyu çözerken hani yapmaya çalışacağım şey aslında şu, hani soruyu sadece tek bir yolla çözüp geçmek değil de genel olarak işte analitik geometri ile ilgili sorularda soruya nasıl yaklaşırız, nasıl yöntemler sergileyebiliriz onları aktarmaya çalışacağım. Bakın bu sorunun özelinde konuşunca bir ikizkenar dik üçgen var şekilde işte A B C ikizkenar dik üçgen, A B ve A C kenar uzunlukları birbirine eşit. Köşe noktaları olan A ve C'nin koordinatlarının ne olduğu verilmiş. Diğer köşe noktası verilmemiş, onun koordinatları soruluyor. Bakın soruya şöyle genel hatlarıyla bir göz attığım zaman aslında ilk dikkatimi çeken şey şuradaki diklik. Aklınızda mutlaka bulunsun. Analitik geometri sorularında o diklik bilgisi rastgele verilen bir bilgi değildir. O diklik bilgisini kullanmanın birkaç yolu vardır. Bunlardan ilki, bakın bu soruda A B ve A C kenarlarını taşıyan doğruların dik kesiştiğini görüyoruz aslında. O aradaki açının doksan derece olması A B ve A C'yi taşıyan bu doğruların dik kesiştiği anlamına geliyor. Hani dik kesişen doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bire eşitti ya, işte o bilgiyi kullanarak soruyu çözebiliriz. Başka diklikten nasıl faydalanabiliriz? Eğer ki işte burada olduğu gibi bir dik üçgen ya da bir dikdörtgen ya da bir kare gibi bir şekil varsa ve onun herhangi bir kenarı x eksenine ya da y eksenine paralel olacak şekilde verilmediyse, ki bir kenarı böyle eksenlere paralel olarak verildiğinde sorular aslında daha rahat bir şekilde çözülüyor. Ama böyle daha farklı şekilde konumlandırıldığı zaman biraz daha görmesi zor oluyor. İşte o zaman da şeklin köşe noktalarından geçecek şekilde yeni bir dikdörtgen oluşturabiliriz. Yani bir çerçeve çizebiliriz. Hatta ilk çözüm yolu olarak onu yaparak başlayalım. Şundan bahsediyorum. Bakın tam köşelerden geçecek şekilde etrafından şöyle B'den A köşesinden de geçecek şekilde bunun da uzantısı şurada yine dik kesişecek şekilde yeni bir dikdörtgen oluşturdum. Peki bu dikdörtgeni oluşturmamdaki maksat ne? Şimdi zaten köşeleri dik, işte burası da dik. Hatta sorunun içerisinde burada yine dik açılar, dik açılar var. Bir de burada dik açı vardı. Herhangi bir soruda böyle bir sürü doksan derecelik açı görüyorsanız yapmanız gereken temel bir hamle vardır. Açı yerleştirip soruyu bir benzerlik sorusuna çevirmek. Hatta bakın şu da dikkatinizi çekebilir. Şu köşelerde oluşturduğum iki tane dik üçgenin doksan derecelik açılarının karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşit oldu. O da daha özel bir e, anlam taşıyor aslında bu soru için. Bu iki üçgenin biraz sonra göreceksiniz açı yerleştirdikten sonra da eş üçgenler olduğu anlamına geliyor. Şimdi açı yerleştirerek başlıyorum. Peki açı yerleştirmeye nereden başlamalıyım? Ya da bunun genel geçer kesin bir kuralı var mı? Yok. Gözünüze kestirdiğiniz herhangi bir dik üçgenden açı yerleştirmeye başlayabilirsiniz. Ben şuradaki üçgenden başlayacağım.
Diyeceğim ki bu açı alfa derece olsun. Bu açının ölçüsü beta derece olsun. İşte alfa, beta ve doksanın toplamı yüz seksen derece oldu. Buranın da yüz seksen derece olması için bu açıya alfa derece demeliyim. Yine doksan alfa ve yine yüz seksene tamamlayabilmesi için de bu açıya beta derece demeliyim. Şimdi sorunun başında da belirttiğim gibi bakın şu içine nokta koyarak gösterdiğim iki tane dik üçgen aslında eş çıktı. Bunu şuradan anladım. İşte doksan derecenin karşısındaki kenarın uzunluğu doksan derecenin karşısındaki kenarın uzunluğuna eşit çıktı. Bu benzerlik oranının bunun uzunluğu bölü bunun uzunluğu yani bire eşit olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla bu iki üçgenin eş üçgenler olduğu anlamına geliyor. Bir de sorunun başında A'nın ve C'nin koordinatları verilmişti. Bu koordinatlardan yola çıkarak O C uzunluğunun kaç birim olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde A O uzunluğunun da kaç birim olduğunu söyleyebilirim. A O uzunluğu da on iki birim. Şimdi bilerek içine yazmayayım ki hani burada kalabalık gözükmesin. Bu uzunluk aynı zamanda buranın uzunluğuna da eşittir. Ve bu O C uzunluğu da aynı zamanda şuranın uzunluğuna da eşittir. Şimdi şu eş olduğunu gördüğüm üçgenlerde burada alfanın karşısındaki kenarın uzunluğu on iki birim. Dolayısıyla burada da alfanın karşısındaki kenarın uzunluğu on iki birim olacaktır. Beta'nın karşısındaki kenarın uzunluğu beş birim. Burada da beta'nın karşısındaki kenarın uzunluğu beş birim olacaktır. İşe yarar mı bilemem ama yine yazalım, sakıncası olmaz. Bu hipotenüs uzunluklarının da on üç birim olduğunu gördük. Peki. Peki bundan sonra nasıl ilerleyebilirim? Şimdi aradığım şey neydi? İstediğim şey B'nin koordinatlarıydı. B'nin. Bakın şu çerçeveyi oluşturduğum zaman aslında büyükçe bir e, dik üçgen, e, dikdörtgen oluşturmuş oldum. Buranın uzunluğu on iki birimse buranın uzunluğu da on iki birim olacaktır. Yukarısı beş birim olduğuna göre on ikiye tamamlayabilmek adına bu uzunluğun yedi birim olduğunu anladım. Benzer şekilde şu uzun kenar uzunluğunun on yedi birim olduğunu gördüm. Burası da on yedi olmalı. Ya da şöyle de diyebilirim. Buradaki on iki birim uzunluk, buradaki on iki birim uzunluğu da eşittir. İşte şu uzunluğun da on iki birim olduğunu gördüm. Ve şu anda soru bitti. Çünkü B noktasının koordinatlarının aslında tabii ki orijinin sol tarafına düşmüş. Uzunluk olarak burası on iki birim olmasına rağmen B'nin apsisinin eksi on iki, ordinatının da yani şuraya karşılık gelecek olan sayının da aslında buradaki yediye eşit olduğunu görmüş oldum. İşte bakın B'nin koordinatlarına ulaşmayı başardık. İlk çözüm yolu olarak da çerçeve çizdim. Bir sürü dik açı oluştu. Açı yerleştirdim. Benzer üçgenleri, hatta bu soruda dik üçgen oldukları için eş üçgenleri yakaladım ve soru rahat bir şekilde çözüldü. Şimdi soru için alternatif başka nasıl çözüm yolları e, oluşturabilirdik? Onları konuşalım. Evet, şimdi aynı soruyu ikinci yolla da çözmeye çalışacağız. İkinci olarak da şunu kullanabiliriz aslında. Bakın A C ve A B kenarlarını taşıyan doğruların dik kesiştiğini gördük. Yani o iki doğrunun eğimlerinin çarpımının eksi bire eşit olduğunu biliyoruz.
Ve A C doğrusunun A ve C gibi iki tane noktasının koordinatlarını biliyoruz. Dolayısıyla A C'nin A ve C köşelerinin koordinatlarına bakarak eğimini rahatlıkla belirleyebilirim. Şöyle yazalım. Eğim A C, yani şu doğrunun eğiminin peşindeyim ki onu bulmanın da bir sürü yolu var. En hızlı görüm, en hızlı çözüm yöntemi aslında şudur. Bakın şu doğru parçası için konuşuyorum. Düşey bölü yatay on iki bölü beş ama doğrumuz sola doğru yatık olduğu için, yani x ekseniyle pozitif yönde geniş açı yaptığı için eğimi negatif olacaktır. Yani aslında eğimi eksi on iki bölü beş olacaktır. Bunu oradaki dik üçgen üzerinden göremeyenler eğimin şöyle bulunduğunu da hatırlayabilirler. İşte y'ler farkı bölü x'ler farkı. Tabii o eğimi bulurken de hangi y'den hangi y'yi çıkaracağım? Yani sıfırdan on ikiyi mi çıkarmalıyım, on ikiden sıfırı mı? Fark etmeyecektir. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekir. Eğer bu on ikiden, yani bu noktanın y'sinden bunun y'sini çıkararak başladıysanız payda kısmında da yine bu noktanın x'inden bu noktanın x'ini çıkararak yazmalısınız. Şimdi A C doğrusunun eğiminin eksi on iki bölü beş olduğunu gördüm. İşte A C ve B A'nın dik kesiştiklerini bildiğim için ve dik kesişen doğruların eğimlerinin çarpımlarının eksi bire eşit olduğunu da bildiğim için eksi on iki bölü beşte hangi sayıyı çarparsam eksi bir olur diye düşündüm. beş bölü on ikiye eşit olduğunu gördüm. Yani artık şunu da biliyorum. A B doğrusunun eğimini biliyorum. Peki A B doğrusunun eğimine ulaşabilmenin başka bir yolu var mıydı? Bir de unutmayın ki hani sorudaki nihai hedefimiz B'nin koordinatlarına ulaşabilmek. Hani bize B'nin koordinatları sorulduğu için şu B noktasının e, koordinatlarını da harflendirelim. O harflendirmeyi yaparken de şunu kabul ederek başlayayım. Bakın B'nin apsisi negatif bir sayı, ordinatı pozitif bir sayı. Ben hem A'nın hem B'nin pozitif sayılar olduğunu söyleyip B'nin koordinatlarını eksi A'ya B şeklinde ifade edebilirim. Hani baştan o koşulu belirttim. A pozitif olursa eksi A negatif bir sayıyı verir. Peki işte ben bu A B doğrusunun eğimini A ve B noktalarını kullanarak da bulamaz mıydım? Bulurdum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. İşte bu y'den bu y'yi çıkararak başladığımı düşüneyim. Yani b eksi on iki bölü eksi a eksi sıfır. Burada birazcık düzenleme yaparsam a'yı bu tarafa atayım. Bu beş bölü on iki, hatta eksi beş bölü on iki ile karşıya atayım. Eksi on iki parantezinde b eksi on iki bölü beşmiş. En azından şu an için B'nin koordinatları, yani apsis ve ordinatları arasında bir ilişki yakalamış oldum. Eğer A ve B arasında başka bir ilişki daha yakalayabilirsem işte iki bilinmeyen iki denklem A ve B'nin değerine ulaşabilirim. Şimdi soruyu kontrol ediyorum. Kullanmadığım ya da kullanabileceğim başka bilgi var mı diye. Var. Uzunluk bilgileri var. Bakın hani henüz şu iki e, kenarın uzunluğunu hiç kullanmadık.
Burası beş birim. Burası on iki birimse hipotenüs uzunluğumuzun on üç birim olduğu açık. Dolayısıyla buranın da on üç birim olduğunu biliyorum. Ve artık şunu biliyorum. A ve B noktalar arasındaki uzaklık on üç birimmiş. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık formülünden faydalanarak işte bu on üç, yani iki nokta arasındaki uzaklığımız x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi şeklinde bulunabiliyordu. Demek ki x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesinin karekökü on üçe eşitmiş. Her iki tarafın da karesini aldım. Kökten kendimi kurtardım. Artık elimde A ve B ile ilgili yeni bir eşitlik daha var. Şimdi genellikle zaten böyle uzunluk bilgilerini işin içine katarak soruyu çözmeye çalıştığımızda böyle kareli ifadeler gelir. Ama o çok gözünüzü korkutmamalı. Çünkü elimizde bakın A ve B arasında böyle bir ilişki daha vardı. Şimdi şunu düşüneceğim. Burada A'nın ifadesini, değerini mi götürüp burada yerine yazmak daha mantıklı? Yoksa bakın B eksi on iki, B eksi on iki var. B eksi on ikiyi çekip yazmak mı mantıklı? B eksi on ikiyi çekip yerine yazmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Buradaki beşi ve eksi on ikiyi tekrardan karşıya yollarsam aslında ben B eksi on iki denilen ifadenin sayının aynı zamanda şöyle gösterelim. Eksi beş bölü o, eksi beş a bölü on ikiye eşit olduğunu da biliyormuşum. Yani beşi ve eksi on ikiyi karşıya yolladım. İşte bunu burada yerine yazıp a'yı bulmaya çalışacağım. Çünkü hani onu götürüp orada yerine yazdığımda en azından elimizde sadece a bilinmeyenine dayalı bir denklem kalmış oluyor ki bu da rahat çözülür bir denklem. İşte yüz altmış dokuz eşitmiş. Şunun karesini aldığımda yirmi beş a kare bölü yüz kırk dört. O yüz kırk dört ile bunu çarpıp yirmi beşe eklediğimde yüz altmış dokuz a kare bölü yüz kırk dörde eşit olduğunu gördüm. Dolayısıyla buradan yüz altmış dokuzlar gitti. yüz kırk dördü karşıya yolladım. A karenin yüz kırk dört olduğunu, A'nın ya on iki ya eksi on iki olduğunu buldum. Sorunun başında belirtmiştim. A pozitif bir değerdi. Demek ki A dediğimiz sayı on ikiye eşitmiş. A on iki ise bunu götürüp burada yerine yazarak B'nin değerini de bulabilirim. on ikiler gitti. Eksi beş eşittir B eksi on iki. Eksi on ikiyi bu tarafa yolladım. B'nin de yediye eşit olduğunu bulmuş oldum. Bu sayede bize sorulan B noktasının koordinatları da yine bulabilmiş oldum. İşte B'nin koordinatları eksi A'ya B'ydi. Yani eksi on iki virgül yediymiş. İşte bu da sorunun ikinci çözüm yoludur. Tabii ki ilk çözüm yoluna göre daha uzun bir çözüm yoludur. Ama ne yapmaya çalıştığımızı biliyorsunuz. Hani bizim sizlerle hedefimiz bir soruyu hemen çözüp geçmek değil. İşte konunun genel özelliklerini hatırlıyoruz. Dik kesişen doğruların eğimlerinin çarpımı eksi birdir. İki nokta arasındaki uzaklık işte şu formül yardımıyla bulunabilir.
Daha sonra bir doğrunun eğimini bulmanın bir sürü yolu vardır eldeki verilere göre. İşte iki tane noktasını biliyorsam y'ler farkı bölü x'ler farkı, bu da eğimi verir. Bu soru, bu çözüm yönteminde de bunları kullanmış olduk. Şimdi e, son bir çözüm yoluyla daha hani e, soruyu çözmeye çalışalım. Evet gençler, şimdi bu soruyu bir de trigonometri yardımıyla çözmeye çalışalım. Yani trigonometri bilgilerimizi kullanarak çözmeye çalışalım. Orada da şöyle bir çözüm yolundan bahsedilebilir. Hani biz şu kenar uzunluklarının on üç birim olduğunu biliyorduk. on üç, on üç. Üçgenin dik üçgen olduğunu da biliyordum. Ee, bunun anlamı nedir? B C uzunluğu on üç kök ikiye eşittir. İşte on üç, on üç, on üç kök iki. Bunları hep yazalım, işimize yarayacaktır. Aynı zamanda şunları da biliyorduk. Hani üçgenimiz ikizkenar dik üçgen olduğu için bu açının da yine kırk beş derece olduğunu biliyorum. Şimdi bakın şeklin şu sol tarafını hiç görmeyelim. Sadece şuradaki kısma bir odaklanalım. Hani bu trigonometride toplam fark sorularında çok sık karşımıza gelen bir şekildir değil mi? İşte burada komşu iki tane açı olur. Bunları harflendiririz ki bu soruda avantajlıyız da en azından açılardan birinin kaç derece olduğunu biliyoruz. İşte biz de şuraya diyelim ki burası da alfa derece olsun. Şimdi eldeki verileri bir kontrol edelim. Bakın şu dik üçgene bakıyorum. A O C dik üçgenine bakarak şunu söyleyebilirim. Tanjant alfa artı kırk beşin, yani şuranın tamamından bahsediyorum. Tanjantı işte karşı bölü komşuyla hesaplanabilir. İşte bu açının tanjantı on iki bölü beşmiş. Çünkü şu A O uzunluğunun on iki birim olduğunu biliyordum. on iki bölü beş. Tamamen şu dik üçgene odaklanın bakın. Hatta onu şu alta tekrardan çizeyim. O sistem üzerinde birazcık zor göz-, gözükebilir. Şöyle yapalım. İşte şurada bir kırk beş derecelik açımız vardı. Burası alfa derece. Bu kenar uzunluğu beş birim. Şuranın uzunluğu, yani A O'yu temsil ediyor buranın uzunluğu on iki birim. Şuranın uzunluğunun on üç birim olduğunu biliyoruz. Buranın da dik olduğunu biliyoruz. Bakın alfa artı kırk beş, yani bunun tamamının tanjantı karşı bölü komşuyla on iki bölü beşe eşittir. Peki başka ne biliyorum? E, kırk beş derece tanıdık bir açı. Yani ben tanjant kırk beşin, kırk beş derecenin tanjantında zaten bir eşit olduğunu biliyordum. Peki tanjant alfa artı kırk beş, yani tanjant toplam formülünden faydalanırsam aslında bu on iki bölü beş denilen ifadenin tan alfa artı tan kırk beş, tan kırk beş de bire eşitti, bölü bir eksi tan alfa çarpı tan kırk beşe eşit olduğunu biliyordum. Bakın şundan faydalandım. Tanjant A artı B eşittir tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Yani şunun yanında bir de çarpı bir var. İşlemde bir etkisi olmadığı için göstermedim.
Buradan şöyle bir içler dışlar çarpımı yaparak tanjant alfanın değerini bulmaya çalışalım. İşte beş tane tanjant alfa artı beş oldu. on yedi tane tan alfanın yediye eşit olduğunu gördüm. on yedi tane tan alfa yedi. Dolayısıyla buradan tanjant alfa değerinin yedi bölü on yediye eşit olduğunu buldum. Tan alfa yedi bölü on yediymiş. Peki tan alfadan nasıl faydalanabilirim? Yani şunu bulmuş oldum. Şu sistem üzerinde şu içine boyayarak gösterdim. Şu açının tanjantını biliyorum. Ve hedefi de unutmayın. Hedef şu noktanın koordinatlarına ulaşmaktı. Bakın bunun tanjant değerini bildiğim için, yani bir trigonometrik değerine ulaştığım için hemen B'den aşağıya doğru şu diki indirdim. İşte buraya da H noktası diyelim. B H C dik üçgenine bakarak nasıl olsa bunun tanjant değerinin ne olduğunu biliyordum ya. İşte bu oranı bize verecek şekilde kenar uzunluklarını harflendirebilirim. Bu açının tanjantı yedi bölü on yedi ise şu uzunluk yedi t birim kadarsa H C uzunluğu da on yedi t birimdir diyebilirim. Çünkü bakın bu sayede yedi t bölü on yedi t tanjant alfanın yedi bölü on yedi olmasını sağlayacaktır. Daha sonra burada oluşturduğum dik üçgende Pisagor'dan faydalanırım. Yani derim ki işte yedi t'nin karesi yedi t'nin karesi artı on yedi t'nin karesi on yedi t'nin karesi eşittir on üç kök ikinin karesine. on üç kök ikinin karesi. Tabii ki buradan kırk dokuz t kare, buradan iki yüz seksen dokuz t kare geldi. yüz altmış dokuzun iki katını aldım. üç yüz otuz sekiz geldi. Bu ikisini topladım. İkisinin toplamı da üç yüz otuz sekiz t kare etti. Yani buradan anladım ki t kare bir ve t uzunluğu bire eşitmiş. Tabii t'nin bire eşit olduğunu bulduğumuz zaman soru aslında bitti. Çünkü madem ki t bir, bakın şu uzunluk yedi birimmiş. B H uzunluğu T bir olarak bulunduğu için bu uzunluk yedi birimmiş. Ve yine T'yi bir olarak bulduğum için H C uzunluğu on yedi birimmiş. Zaten O C beş birimdi. Tamamı on yedi birimse bu da H O uzunluğunun on iki birim olduğu anlamına gelir. on iki birimlik uzunluk B'nin apsisini, yedi birim uzunlukta ordinatını temsil ediyor. Bulunduğu bölgeden dolayı uzunluk on iki birim olsa da B noktasının apsisi eksi on ikidir. Ordinatı yedidir diyebiliriz. İşte bakın bu da sorunun üçüncü çözüm yoludur. Aslında aklımdan geçen bir çözüm yolu daha var ama yoruldum açıkçası. Yine de paylaşayım. Belki içinizde hani merak edip uğraşıp çözmeye çalışanlar olabilir. Şunu uzatmakla geçti aslında yani. Şu çözüm yolunu sergilerken sorunun yarısını aklıma o geldi. Şurayı uzatsaydım. Yani burada böyle kocaman bir dik üçgen oluştursaydım. İşte burası dikti, burası dikti, dikten dikilmiş görüntüsünü elde etmiş olacaktım. Yani belki oradan Öklit falan filan kullanıp yine çözüme ulaşılabilirdi diye düşünüyorum. Ama orada bayağı bir bilinmeyenle uğraşmamız gerekecek diye tahmin ediyorum.
İşte böyle gençler, analitik geometride böyle herhangi bir soruya sizler de uğraşırken size tavsiyem soruyu işte bir şekilde çözüp geçmeniz değil. Bize verilenleri biz nasıl kullanabiliriz? Özellikle diklik kavramından nasıl faydalanabilirim? Acaba bu uzunlukları elde ederek işlem yapmak mı daha mantıklı? Yoksa noktaları harflendirip işte eğimden faydalanmak mı daha mantıklı? Tabii ki hani bu soruda verilenlere göre, sorunun kurgusuna göre değişiklik gösterecektir. İşte biz de böyle sizinle analitik geometri ile ilgili sorular çözerken mümkün olduğunca bir soruyu sadece bir yolda çözüp geçmek değil, soruları birazcık kurcalayacağız. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.